Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ışık ve gölge. Yani optikle başlayacağız. Optiğin ilk konusu ışık ve gölge diyeceğiz ve devam edeceğiz. Optiğe geçmeden önce ilk önce maddelerin ışık geçirgenliği nedir, ne değildir? Biraz oradan bahsedeceğim. Ama önce fizik hep madde mi enerji mi kısmını inceliyordu. Işık burada bizim için enerjidir. O yüzden enerji olduğunu ilk önce bilmek zorundayım. Boşluktaki hareketi saniyede 300.000 kilometre. Yani 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye diye ifade ediliyor. Farklı ortamlara geçtiği zaman ışığın hızının azaldığını veya değiştiğini söyleyebiliyormuşuz. Şimdi biz ışık için saydam madde, yarı saydam madde, saydam olmayan yani opak madde dediğimiz zaman saydam madde ışığı geçiren maddeler diye ifade ediliyoruz. Buna en güzel örnek cam olsa gerek. Yine su bunlara örnek olarak verilebiliyor. Yarı saydam madde dediğimiz zaman da ışığın bir kısmını geçiren diye ifade edeceğiz. Buna en güzel örnek herhalde yine cam demiştik ama buzlu cam diyeceğiz. İşte ne bileyim yağlı kağıt, bunlara örnek olarak verilebiliyor. Saydam olmayan yani opak maddeler içinde ışığı hiç geçirmeyen işte tahta, demir, duvar şeklinde örnek verebiliyormuşuz. Şimdi ışık dedik enerjidir ve doğrular boyunca hareket eder dedik. Işığın doğrusal yollarla hareket ettiğini gösteren en önemli olaylardan birisi de gölge ve yarı gölge olayıdır. Şimdi biz burada ışık kaynaklarını incelerken önce noktasal ışık kaynaklarını, daha sonra küresel ışık kaynaklarından bahsedeceğiz ve bunların oluşturdukları gölgeleri incelemeye çalışacağız. Ben önce noktasal bir ışık kaynağını koydum. Önüne bir engel koydum, saydam olmayan opak bir madde koydum ve ışık doğrusal yollar boyunca yayıldığı için hatta yamuk çizdiğim için size direkt çizdim görüntüde olduğu gibi. Işık doğrusal yollar boyunca yayıldığı için buradaki gibi Noktasal kaynaktan engel üzerine doğrusal çizgiler çizdim. Bu şekilde. Ve arkasında oluşan, daha doğrusu perdede oluşan görüntü içinde tam gölge dedim. Tam gölge hiçbir yerden ışık almıyor bu arada. Şimdi burada tam gölgeyi değiştirmek için neler yaparız veya büyütmek için neler yapabiliriz? Oradan başlayacağız. Tam gölgeyi büyütmek için ilk olarak şunu söyleyeceğim. Eğer ki noktasal ışık kaynağını engele yaklaştırırsam, ben şurada yaklaştırmış şeklini çizeyim. Kenarlarını çiziyorum bu şekilde. Bakın noktasal ışık kaynağını kaynağa yaklaştırdığımda burada oluşan görüntü daha büyük bir gölge şeklinde olacaktır. O yüzden kaynağı engele yaklaştırmak ne yapabiliyor? Tam gölgenin boyunu büyütebiliyor. Ben özellikle kaynak engel bu şekilde yazdım ama şuraya bir de çift gerektirme vereceğim. Yani bunun anlamı şu. Engeli kaynağa yaklaştırırsam da aynı durum söz konusudur diyeceğim. Yani ister kaynağa yaklaştırın, ister engeli yaklaştırın, durum aynı şekilde oluyormuş. İkinci olarak şunu da yapabilirim. Perdeyi uzaklaştırabilirim. Perdeyi uzaklaştırsaydım görüntü yine daha büyük olacaktı. Yine aynı şekilde engeli büyütseydim yine görüntü aynı şekilde olacaktı. Ya hocam iyi güzel söylüyorsun da bana bunu tam olarak gösterir misin? Tabii gösteririm. İlk önce dedim ki size, eğer dedim noktasal ışık kaynağını yaklaştırsaydım gölgenin daha da büyüyeceğini söylemiştim. Yani kaynağa yaklaştırmak tam gölgeyi ne yapıyormuş? Büyütüyormuş. Veya aynısı, daha doğrusu tersi de doğru. Kaynağı engele yaklaştırmak veya engeli kaynağa yaklaştırmak aynı sonucu doğuruyor dedim. Devam ettim. Noktasal ışık kaynağı sabit, cisim sabit ama bu sefer ne yaptım? Perdeyi ilerlettim. Bakın perdeyi ilerlettiğimde gölgenin yine daha fazla arttığını söyleyebiliyormuşum. Buna ekstra direkt engelin kendisini büyütmek yine aslında tam gölgeyi büyütmek oluyor diyeceğim. O yüzden tam gölgeyi büyütmek için 3 farklı durum olabilir. Engeli büyütebilirim. Ne yapabilirim? Perdeyi uzaklaştırabilirim. Ya da kaynağı engele, engeli kaynağa yaklaştırabilirmişim dedim ve devam ettim.
İyi güzel, buraya kadar hoş ama ve lakin bir de bunun boyu posu endamı veya işte nasıl diyeyim gölgenin alanını ben nasıl yaparım? Gölgenin alanı deyince hepinizin çok sevdiği bir şey geliyor buraya. O da neymiş? Üçgende benzerlik. Bakın ben şuraya üçgenimi çizeyim de görün bakalım. Şurada bir üçgen görüyorum. Aynen öyle. Bakın üçgende benzerlik yapacağım şimdi. Yapacağınız şey büyük ihtimal hepiniz rahatlıkla yapıyorsunuzdur. X'in Y'ye oranı, yani X'in perdeye olan uzaklığı kaynağın engele ve kaynağa olan uzaklıklar oranı, engelin yarıçapı bölü gölgenin yarıçapı. Basit benzerlikle bunu çok rahat çözebiliyorsunuz. Zaten genel anlamda aslında optikte benzerlik kuralları çok fazlasıyla kullanılıyor. Yine burada da aynı benzerlik kuralını yaptım. Dedim ki X'in Y'ye oranı R'nin büyük R'ye oranı deyip benzerlikten yararlanıp ne yapabiliyormuşum? Tam gölgenin alanını bulabiliyormuşum dedim. Şimdi noktasal iki tane kaynak var dedim. Tamam, bu sefer kaynakları işte altlı üstü yerleştirdim. Burada en çok dikkat edeceğim şey herhangi bir kaynağın, işte ben burada önce K1 koydum. K1'in önce ışınlarını çizdim. Hatta burada çizilmişi vardı. Ben çizilmişini göstermiş oluyorum. Bir de üstünden geçeyim de sanki ben çizmişim gibi olsun. Vallahi oldu, evet. Şimdi herhangi bir kaynaktan çizim yaptıktan sonra hemen lütfen birleştirin bunu. Ben burada hazır çizilmiş verdiğim için bunu göstermedim ama bir kaynaktan bu şekilde doğrusal yollar boyunca yayıldıktan sonra şuradaki gölgesini hemen çizin. Daha sonraya bırakırsanız hatlar karışabilir. Daha sonra K2'den ışınlar çizdim. Onu da hemen çizdim. Burada ikisinin kesiştiği noktada tam gölge, diğer iki kısımda da yarı gölge oluşuyor diyeceğim. Şimdi burada başka neler olabilir? Şöyle düşününce, eğer ki ben K1'i uzaklaştırsaydım ok yönünde, normalde burada iki tane eşit ne var? Daire var gibi gözüküyor. Ama K1'i uzaklaştırdığımda K1'den dolayı hangisi oluşuyordu? Alt taraf. Uzaklaşan kısım küçülür.
Ve haliyle hem tam gölgede hem de yarı gölgede azalmalar meydana gelir. Ben K1'i daha da uzaklaştırırsam, K1'i daha çok uzaklaştırırsam o zaman oradaki kısım daha da küçülür. Haliyle tam gölge daha da küçülür diyebiliyormuşum. Bunun tersi de doğrudur deyip geçiyormuşum. Evet, devam. Yine aynı şekilde K1 ve K2 var. Bakın burada genel olarak söylediğim şey şu. İşte hem K1 için hem K2 için önce hangisinden ışın çiziyorsanız, sizin karşınıza böyle ışınlar çizili gelmeyecek. Ama benimkine geldi. Yapacak hiçbir şey yok. K1'den önce ışınları çizdim. Ben yine sanki ben çiziyormuşum gibi üstünden geçtim. Bak sanki ben çiziyorum bunu ya. Biraz yamuk çiziyormuşum, evet. Lütfen hangisinden ışın çizdiyseniz önce onu bir çizin. Bu şekilde. Daha sonra K2'den çizdim. İşte şekil çıktı. İkisinin de görmediği kısım karanlık bölge. Yani biz oraya tam gölge diyeceğiz. Ve arada kalan kısım içinde, yani birinin görüp diğerinin görmediği kısım içinde yarı gölge diyeceğiz. Burada yine fantezik şeyler yapabilirim. Nasıl yani? Hocam K1'i ok yönünde uzaklaştırsaydım ne olurdu? Zaten K1'den dolayı şurada tam gölge oluşuyor. Uzaklaştırdığım zaman buradaki tam gölgenin daha küçüldüğünü görmüş olacağım dedim. Şimdi buraya kadar her şey çok güzeldi. Vallahi ben de çok beğendim. Ama işte işin diğer kısmına bakacağız. Yani nasıl? Bu sefer küresel kaynak kullanacağız. Küresel kaynaklarda dikkat edeceğim şey kaynağın bir ucunda, aha şurada bir tane kaynak var. Noktasal kaynak varmış gibi. Kaynağın orasında noktasal bir kaynak varmış gibi. K1 yaptım. Bir de diğer ucunda bir ekstra bir kaynak varmış gibi K2 dedim. Sanki buralarda noktasal kaynaklar varmış gibi ışınlar çizilir. Tamam. Ama demin şunu söylemiştim. İşte K1'den çizdiniz ya arkadaşım. K1'den çizimlerimi yaptım. Ben yine üstünden geçeceğim. Göstermeden edemiyorum. K1'den ışın çizdim. Eğer bu noktasal olsaydı hemen şu ikisini birleştirin diyordum. Ama bu küresel olduğu için bunu diyemiyorum. Küresel olduğu için lütfen birleştirmeyin hemen.
Küresel olduğu için en dıştaki ile en dıştaki, en içteki ile en içtekini birleştirdiğimde işte perdedeki bu şekil meydana geliyor. Şimdi burada önemli olan şu. Kaynağın yarıçapıyla engelin yarıçapı eşitse o zaman tam gölgenin yarıçapı da bunların yarıçaplarına eşittir. Her ne kadar perdeyi ok yönünde hareket ettirirseniz ettirin, tam gölge asla ne yapmıyormuş? Değişmiyormuş. Yarıçapı yine R'dir diyeceğim. Ha peki yarı gölge ne olur hocam? Yarı gölge büyür, beni bağlamaz. Ama tam gölge için bunu söyleyemiyormuş. Evet, küresel kaynak kullandığımızda ne yapıyormuşum? Eğer kaynakla engelin yarıçapı aynıysa tam gölgenin yarıçapı da aynıdır. Perdeyi, engeli, kaynağı istediğin kadar oynat. Tam gölgenin yarıçapı değişmiyormuş, alanı değişmiyormuş diyeceğim. Evet, geldik şimdi en güzel kısımlardan birisi, biraz da gıcık kısımlardan birisi aslında. Niye diyecek olursanız, aha perdenin 3 konumu dediğimiz kısım burası. Yani küresel noktasal yok artık. Küresel ışık kaynağı kullandım. Hatta küresel ışık kaynağı içinde de engelden daha büyük bir kaynak kullandım. Bu tarz küresel kaynaklarda ne yapıyordum? Önce sanki bu uçta bir kaynak varmış gibi. Aha burada. Sanki bu uçta bir kaynak varmış gibi, noktasal kaynak varmış gibi çizimlerimi yapıyorum. Ve çizdiğinizde aha şu gördüğüm şekil meydana geliyor. Şimdi biz önce perdenin konumlarını incelerken bakın şu kesişimin olduğu noktaya bakın. Ben incelerken bu kesişimden önceki kesişim ve sonraki kısımları inceleyeceğim. Ve burada dikkat etmeniz gereken şu. Kesişimden önce perdeyi incelerseniz, perdedeki görüntüyü incelerseniz hem yarı gölge var hem de tam gölge oluşur. Yani ilk perdenin ilk konumunda oluşacak görüntü altta olduğu gibi hem tam gölge hem yarı gölge vardır diyeceğim. İkinci kısım işte şurası. İkinci kısımda da tam kesişimin olduğu yerdir. Perdeyi tam kesişimin olduğu yere bırakırsanız hem şurada çizimimi de yapayım üstünde. Burada artık tam gölge yoktur. Hatta biz buna tam gölgenin nokta olduğu, tam gölgenin sıfır olduğu andır deriz. Ama görüntü olarak da şekil 2'de olduğu görüntü vardır. Bundan sonraki kısım nereye koyarsanız koyun artık şu orta kısım aydınlık olacaktır. İşte şurada üstünde çizeyim ben yine. Orta kısma tamamen ışık geldiği için burada sadece şu kısımda aynı bir simiti andırıyor. İç kısım aydınlık, diğer kısımda yarı aydınlık ve daha doğrusu yarı gölge diyeceğim. Bu kesişimi geçtikten sonra, yani perdenin ikinci konumunu geçtikten sonra asla tam gölge oluşmaz diyeceğim. 2'yi geçtikten sonra tam gölge asla oluşmaz. Daha önce bununla ilgili çıkmış sorular da var zaten. Perdenin 3 konumu diye ifade ettik. Tamam, perdenin 3 konumundan sonra bu sefer ışık kaynağına ben bakacağım. Peki nasıl bakacağım? İşte şöyle. Kaynağım var. Kaynağım yine kocaman. Sonra engelim var. K'dan bakacağım. L'den bakacağım. P ve M'lerden baktığımda neler olacak? Şimdi K'dan baktığınız zaman, yani şurası, hatta şu kesişim kısmını çizeyim. K'dan baktığınız zaman şurada hayaliniz veya 3 boyutlu nasıl düşünebiliyorsunuz? Hem onu bir kontrol edelim. Aslında şurada oluşan bir koni var. Biz ona dondurma külahı da deriz hatta. Dondurma külahının içinde kalan kısım, hatta tam şu kesişimde kalan kısım engelden dolayı kaynağı göremez. O yüzden görebileceği şey sadece karanlıktır. Yani engeli görür deriz. İster K'dan ister şu koninin içinden, nereden olursa olsun göreceğim şey karanlıktır. Devam. Peki tam kesişimi geçtikten sonra neler olur? İşte kesişimi geçtikten sonra buradan L'den engel üzerine ışınlar çizdiğinizde bu sefer kaynağın ortasında şu şekilde siyahlık görürsünüz. Ve kaynağın kenarlarını görmeye başlarım. L'yi ne kadar uzaklaştırırsam L'yi, orada oluşan siyahlık gitgide küçülür, nokta haline gelebilir. Peki devam. <clears throat> M'den baksaydım ne olurdu? M'den baksaydım yapacağım şey yine engel üzerine ışınlar çizeceğim. Engel üzerine ışınlar çizeceğim. Tam çizgi üzerinde olduğu için alttan teğet bir şekil oluşur. Yani kaynağa baktığınızda bu şekilde alttan teğet karanlık bir bölge olur. Ama benim gördüğüm işte şuradaki Yarım ay mı diyeyim, hilal mi diyeyim ama ters şekilde oluşur. Peki P'den baksaydım ne olur? Ya P'den bakınca bunu da çizeyim ya. Nasıl olsa K, L, M'yi gösterdik. P'yi de bari çizerek göstereyim. Aslında hepsini tek tek çizebilirsiniz aynı şekilde. Ama nasıl olduğunu bunda da çizelim. P hiçbir kesişimde veya ne bileyim çizgi üzerinde değil. P'den engel üzerine ışınlar çizersiniz. Her ne kadar benim gibi yamuk çizmezsiniz tahmin ediyorum. Ama bakın çizdim. Kaynağa baktığınızda şöyle bir şey olur. Ve kaynakta şurayı görürsünüz. Kaynakta göremediğiniz kısım şu olur. Şu bölge olur. Ve görüntü aynı buradaki P'deki gibi olur. Tabii gerçekte ne yapıyorum ben? Engelden dolayı şu bölgeyi görmediğimi gösterdim ben altta ama bizim asıl gördüğümüz kısım şuradaki aydınlık kısımdır diyeceğiz. Şimdi küresel kaynağa bakış bu. Aynı zamanda biz günlük hayatta bunları ay tutulması veya güneş tutulmasında da bu mantıkta görüyoruz diye biliyorum. Ve geldim pinhole, anahtar deliği diyeceğim. Aslında basit bir deney. Hani belki eski filmleri hatırlarsınız. Fotoğraf çeken bir amca var. Hatta ne yapıyor? İşte bir perdenin karşısına sizi geçiriyor. Bir şeyin kutunun içine kafasını sokuyor, size bakıyor. Oradaki görüntünün aynısı bu aslında. Eski fotoğraf makinelerinin yapısı. Aslında şimdiki fotoğraf makineleri de bu mantıkta çalışıyor diyebilirim. Tabii dijitaller hariç. Şimdi buradaki mantık şu. Işıklı bir cismi kutu önüne koyuyorsunuz. Kutuya bir iğne deliği kadar küçük delik açıyorsunuz. Daha sonra kutunun arkasında buradaki ışıklı cismin görüntüsü oluyor. Ancak oluşan görüntünün ters olduğunu söylemek zorundayım. Oluşan görüntü terstir. Aslında bu mantığı düşününce büyük ihtimal siz de beni ters görüyorsunuz ama beyniniz sizi kandırıyor. Çevir onu kardeşim diyor. Gerçekte de böyle. Çünkü bizim de göz bebeklerimiz oradaki açıktan sizleri ben görürken ne yapıyorum? Ha, aslında benim göz sinirlerime ters gözüküyorsunuz. Ama beyin onu düzeltiyor. Bizde de aynı sistem var aslında. Peki. Burada ilk önce oluşan görüntünün ters olduğunu bilmek zorundayım. Bu önemli. Başka ne önemli? Başka boyu posu endamı önemli. Bakın boyunu bulurken yine aynı hesap. Üçgen benzerliği. Bakın ben altta basitçe çizdim. Şurada bir şekil var. Şurada bir şekil var. Aa, yine üçgen. Ne diyorlar buna? Kelebeklik mi? Ha, kelebek benzerliği. A'nın D'ye oranı A'nın D'ye oranı. A, buradaki A dediğim şey kaynağın noktaya, şuradaki deliğe uzaklığı. D dediğimde noktanın görüntüye olan uzaklığı eşittir. Işıklı cismin boyu posu endamı, görüntünün boyu posu endamı. Yine benzerlik, yine benzerlik. Doğruyu söylemek gerekirse hani birçok hesap yapılıyor da bundan sonra çünkü işte ne bileyim düzlem ayna, küresel ayna, ıvır zıvır ayna, bunları hep göreceğiz ama bunların hepsinde temel geometrideki benzerlik kuralları vardır aslında. Çoğundan bahsetmesek de ama gölgede mecbur bahsetmek zorundayız. İşte buradaki cismin boyunu posunu işte basit olarak aha bununla hesaplıyorum. Ben tabii basit gösterdim. Bakın havada bulut, sakın bunu unutmayın. Benzerlik kuralı var. Dikkat edin deyip geçeceğim. Ve işte dedim ki az önce işte kaynağa bakışlarda bizim işte güneşi gördüğümüz kısım veya ay tutulmasında yine ayı işte farklı görüş işte kaybolduğunu falan görüyoruz. Burada güneş tutulması, ay tutulması da bizim için aynı kaynağa bakış gibidir. Gölge, yarı gölge olaylarını izlediğimiz işte çok rahat görebildiğimiz olaylardır diyeceğim. Hatta mümkün oldukça televizyonu takip ediyorsanız, ne bileyim bu tarz bilimsel haberleri takip ediyorsanız güneş tutulması veya ay tutulması olduğunda izlemenizi de tavsiye ederim. Güzel bir görsel şölen olduğunu söyleyebiliyorum. Evet, geldik radyometre. Radyometre daha önce hiç konu içinde olmayan bir konu bölümdü. Yeni yeni eklenenlerden. Radyometre işte bakın bir ampule benziyor. Gerçek görüntüsü bu. Normalde 4 tane şu şekilde yaprağı var. Bu yapraklarda ikisi siyah, ikisi beyaz olacak şekilde. Ben kısmen şekilde göstermek istedim. Radyometre üzerine ışık tuttuğunuzda siyah kısım ışığı absorbe ediyor. Haliyle yüksek basınç oluşturuyor. <clears throat> Beyaz kısım da ışığı yansıttığı için alçak basınç yaratıyor. Yüksek ve alçak basınçtan dolayı buradaki yapraklar dönmeye başlıyor diyeceğim. Günlük hayatta aslında çok sık kullandığımız bir alet değil. Ama ışığın şiddetini ölçmek için kullanabileceğimiz basit araçlardan birisi. Şimdi daha orijinalleri çıktığı için belki yüzüne bakmıyor olabiliriz. Veya karşınızda hiç bu şekilde bir şey görmüş de olabilirsiniz diyeceğim. Şimdi burada başka neler var? Radyometre o zaman ne yapıyor? Görevi ne arkadaşım?
Işık enerjisini, ışığı tuttuğunuz zaman çünkü yapraklar dönüyor. Işık enerjisini hareket enerjisine çeviren bir alet. Gerçekten küçücük bir alet. Öyle kocaman bir şey değil. Ampulden biraz daha büyük, şeffaf ampulden biraz daha büyük. Biz buradaki yaprakların daha fazla dönmesini istersek ne yaparız? Yapacağımız belli şeyler var. Ben buradan bir tane ışık tuttum. Buradan da ışık tutarım. Veya yukarıdan da ışık tutarım. Yani ne yaparım? Işık kaynağını arttırabilirim. O zaman parlaklık arttığı için ne diyeceğim? Dönmesi artabilir. Bunun dışında buradaki ışık kaynağını daha da yaklaştırabilirim. Yaklaştırırsam yine dönmesinin arttığını söyleyeceğim. Başka ne yapabilirim? Işığın geliş açısı çok önemli. Eğer geliş açısını yapraklara dik gönderirsem müthiş olurdu. Bunu da söyleyebiliyormuşum. Evet, radyometre için de bunu söyleyeceğim ve basit bir iki örnekte göstermek istedim. Şimdi iki tane kaynak var. K1 ve K2 için oluşan görüntü nedir diye sormuş. Yapacağınız şey, noktasal kaynaklarda durum basitti. Kenarlarına ışın çiziyordum. Bakın hemen kenarlarına ışın çizdim. K1'den dolayı K2 olmasaydı eğer mis gibi şurada bir tam gölgem olacaktı. Burada ne güzel tam gölgem vardı şu an. Ama K2'den dolayı buraya ışık vurduğu için burasına ben yarı gölge adını vereceğim. Yarı gölge. K1'den dolayı ne yapacaktım? Tam gölge oluşacaktı ama K2'den buradan ışın vurduğu için yarı gölge oluşur diyeceğim. Yarı gölgeyi maç izlerken de bakın futbolcuların en azından 6 tane gölgesi olduğunu görürsünüz ışık kaynakları boyunca. Yine K ışık kaynağından X'e ve Y'ye ışık tutuluyor. Boylarını, postlarını soruyor. Işık doğrusal yollar boyunca yayılır. Bakın önce X'in üzerine gönderdim. Şu şekilde. Hop. Buraya baktığınızda X'in boyu 4 birim yaptı. Aynı şekilde Y'ye gönderdim. Nokta noktayla göstereyim onunkini de. Y'ye de yine ışık doğrusal yollar boyunca yayılırdı. Y'den dolayı da görüntü 4 birim oluştu. O zaman Hx bölü HY oranı da 4 bölü 4 yani 1'dir dedim. Ve son olarak bir de basit lamba ve gölge, işte çocuk var diyeceğim ve geçeceğim.
Evet, şekildeki karanlık bir ortamda demiş. Basit benzerlik arkadaşım. Işığın oluşturduğu gölgede yapacağım şey h üssü h üssü bölü tamamı h üssü artı 2h. Daha sonra çocuğun boyunun lambanın boyuna oranı deyip h'ın 3h'a oranı deyip hemen hesabınızı bitirebilirsiniz. Buradan hızlı sadeleştirmeleri yapacağım. İçler dışlar çarpımı 3h üssü eşittir h üssü. Benzerlik olduğu için aslında tamamen matematiksel. Bunu buraya h üssünü buraya atarsam 2h üssü eşittir 2h. İkileri de sadeleştirdiğinizde çocuğun gölgesinin boyu da çocuğun boyuna eşittir diyebiliyormuşum. Evet, gölge yarı gölge olayı da zaten kısmen bu kadar. Bunun sorularını çoğaltmak mümkün ama karşınıza gelecek soru tipleri aşağı yukarı bunların benzeri. Bundan sonra genel olarak bileceğiniz sadece ne var? Benzerlik kuralı var. O kadar. Bundan sonra yapabileceğimiz şey ne diyeceğiz? Yansıma kanunları ve düzlem aynalar diye devam edeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.